Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu derste sizlere yıldız bağlantıda akım ve gerilimleri nasıl hesaplanacağını anlatacağım. Şimdi yıldız bağlantıda bizim yüklerimiz, yani direnç işte olsun, lamba olsun, bunlar bizim neyimizdir? Yükümüzdür arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar yıldız bir şekilde bağ, yani RST uçları şebeke gerilimine bağlanır. Diğer uçlarda kısa devre yapılarak yıldız bağlantı elde edilir. Burada nötr ucu arkadaşlar gerilim değeri sıfırdır. Bunu unutmuyoruz. Şuradaki nötr ucunun gerilim değeri sıfırdır. Peki faz akımları, hat akımları nelerdir? Arkadaşlar şöyle gösterelim. Bizim hat akımlarımız şunlar, yani RST uçlarından çıkan akımlardır. Bunlar hat akımlarıdır. Faz akımlarımız ise yüklerimiz üzerinden geçen, yani şu fazla hat arasındaki akımlar da faz akımlarıdır. Yani şunlar I, F diyebiliriz arkadaşlar. Bunlar faz akımlarıdır. Bunu unutmuyoruz. Yine şuradaki akımlarımız yine faz akımlarımızdır. I, F, I, F. Şimdi arkadaşlar faz akımlarıyla hat akımlarına dikkat edecek olursak, mesela S ucumuzdan gelen hat akımı aynı zamanda bakın faz üzerinden de ne yapmaktadır? Geçmektedir. Dolayısıyla ben eşit olduğunu düşünürsem RST uçları üzerindeki akımların arkadaşlar şu hesabı yapabilirim. Yıldız bağlantıda arkadaşlar hatlar üzerinden geçen akımla fazlar üzerinden geçen akım birbirine eşittir. Yani I hat I hat eşittir I fazdır arkadaşlar. Bunu böyle bilmemiz gerekiyor. Yani bizim yıldız bağlantıda hat akımlarımızla faz akımlarımız birbirine eşittir. Peki hat gerilimlerimiz hangisidir arkadaşlar? Mesela şu R ucuyla S ucu arasındaki gerilimimiz bizim hat gerilimimizdir. V hat diyelim. Yine S ucuyla T ucu arasındaki gerilimimiz de bizim neyimizdir arkadaşlar? Hat gerilimimizdir. Yine R ucuyla T ucu arasındaki gerilim de bizim hat gerilimimizdir. Fazla hatlar arasındaki gerilim de faz gerilim değerleri oluyor. Yani şu nötr noktasıyla faz hat RST hatlar arasındaki gerilim de benim faz gerilimim olacak arkadaşlar. Mesela V fazdır şurası. Yine ne yapalım? Şu noktayla V fazdır. Şu nokta arasındaki gerilim de neyimdir benim? V fazımdır. Şimdi arkadaşlar yıldız bağlantıda alıcılar arasındaki 120 derecelik açılarla bağlı olduğu için, yani şu açılarımın hepsi 120 derece. Dolayısıyla arkadaşlar benim hat gerilimim faz gerilimimin kök 3 katıdır. Onu da hemen yazalım. Yıldız bağlantıda hat gerilimlerim yani V hatlar eşittir kök 3 çarpı V faz. Şimdi burada arkadaşlar benim faz gerilimlerim nedir? 220 volttur değil mi? Hepsi, bütün faz gerilimlerim 220 volt değerine eşittir. Hesap makinesini alıp kök 3 ile çarptığınız zaman 220 çarpı kök 3 dediğiniz zaman yaklaşık 381 volt, yani 380 volt alabiliriz. Burada hat gerilimlerim bu devrede faz gerilimlerim 220 olduğundan dolayı V hat eşittir kök 3 çarpı 220, o da eşittir arkadaşlar. Yaklaşık olarak 380 volt değerine eşit olur. Mesela bizim prizlerimizle önceki derslerimizde de göstermiştim arkadaşlar. Faz gerilimleri yani ölçtüğümüz zaman 220 volt değerini alıyorduk. Mesela şöyle bir devremiz olsun. Şöyle şöyleydi. Bunlar bizim hat gerilimlerimizin uçlarıydı. Şu da ortadaki de fazla. Şununla şunu ölçtüğümüz zaman 220 volt. Mesela hatlar arasında ölçtüğümüz zaman da arkadaşlar 380 volt değerini görüyor idik. Evet. Yıldız bağlantıda akım gerilim hesaplamaları bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.